Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi dört Mart Perşembe günü iddaa tahminleriyle Genco Bey kanalına hoş geldiniz. Bugün milli maçlar var arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra milli maçlara da döndük. Yaklaşık iki üç gündür video atmıyordum çünkü maç yoktu. Zaten katılda da e, herhangi bir kombin çalışması yapmadım. Çünkü güvendiğim tercihler yoktu. E, katılda bu arada çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Özellikle de son gün pazar günü e, V I P katılda teklilerde harikalar yarattık. Monaco galibiyeti, Gaziantep galibiyeti ve Barcelona galibiyeti tekli tekli verdim. E, başarılı olan arkadaşlarımıza tebrik ederim. E, onlar da pazar gününü güzel geçirdiler. Sizler de Genco Bey Katıl V I P ailesine gelebilirsiniz arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında linkini bırakacağım arkadaşlar. Oradan bizlere katılabilirsiniz. Yine tabii ki sizlerin beğeni ve yorumlarını her zaman bekliyorum. Ayrıca Genco Bey Instagram hesabımı da kesinlikle takip etmenizi tavsiye ederim. Oradan da önemli duyurular ve e, maç tavsiyeleri oluyor arkadaşlar. Şimdi ilk karşılaşmamızda Portekiz Türkiye karşılaşmasıyla isterseniz başlayalım. E, milli takımımızın karşılaşması zor bir karşılaşma olacak. Açıkçası burada e, Türkiye'den gol bekleniyor. Hani e, gol atmaya genç yeteneklerle artık e, Arda olsun, Cengiz olsun, bu sene gerçekten e, genç yetenekler daha iyi bir performans sergiliyor sezonda. Burada gol bekleniyor. Karşılıklı gol var, alınabilir bir seksen üçten ama benim idealim burada dört buçuk altında bir olacaktır. bir kırk beş oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Burada benim skor tahminim iki bir arkadaşlar. Burada Portekiz kazanır maalesef ama e, gönül ister ki Türkiye puan ve puanlar alsın, avantajlı olsun. Ama burada iki bir gibi skor beklediğim için idealim dört buçuk altında bir. E, alternatif kuponlarda da e, karşılıklı gol var, oynayabilirsiniz. Diğer bir karşılaşma İtalya Kuzey Makedonya karşılaşması. E, şimdi Kuzey kolay gözüküyor. Zaten baktığımızda kaç oran verilmiş? Ev sahibine bir on oran verilmiş arkadaşlar. Ama Kuzey Makedonya'da gerçekten ilginç e, sürprizler yapıyor. O yüzden burada ben sizlere e, şöyle bir tahmin vermek istiyorum. Tabii ki oran çok az. üç buçuk altında bir tahminini sizlere öneriyorum. Onun oranı da bir elli beş. Çünkü burada ben e, İtalya'dan iki sıfır net bir skor bekliyorum. Bu skoru da oynayabilirsiniz bu arada.
İtalya'dan Kuzey Makedonya maçından da net iki sıfır skor bekliyorum. Bu arada arkadaşlar sizler de lütfen bugünkü maç tahminlerinizi e, yorumlar kısmına yazın. E, gerçekten sürpriz böyle güzel bir tahmin yakalayan arkadaş varsa da onu V I P katıl grubuna alacağım arkadaşlar. Onun da bilgisini verim. Zaten bu ara çok maç yok. E, ligler de yok. E, milli maçlar var. Özellikle salıya kadar da yine e, hafta sonunda baktım çok bir karşılaşma yok. E, bugün de sizlere çok misli önermiyorum. Çünkü liglerde gerçekten başarı düzeyimiz çok yüksek. Ama milli maçlarda da e, yine yüksek ama ilk maçlarda yine temkinli olmakta fayda var. Diğer bir karşılaşma İsveç-Çekya karşılaşması. Zor bir karşılaşma açıkçası. Burada bir sıfır da bitebilir. bir bir gibi bir skor da olabilir. Ben taraf bahsine gitmedim. iki buçuk gol altını sizlere öneriyorum arkadaşlar. Burada açıkçası İsveç'ten bir sıfır gibi bir skor bekliyorum galibiyetini. Hani oynamak isteyen varsa iki buçuk altında bir oynasın, hani yüksekten alsın. Ama benim idealim burada iki buçuk gol altı olacaktır. Evet, diğer karşılaşma Galler Avusturya karşılaşması arkadaşlar. Galler beğendiğim bir e, takım. E, Avusturya'da fena değil, e, kadro bakımından, takım oyunu bakımından gayet iyi. E, açıkçası ben burada Galler'de e, galibiyetini bekliyorum ama bu maç zor olacaktır onlar için. Burada bir, sanki böyle bir bir gibi tipik bir beraberlik maçı gördüğüm için ben maç sonucu sıfır aldım arkadaşlar. Burada iki üç golde alternatifte oynayabilirsiniz ama yüksek e, oranlı olarak sizlere önereceğim. Burada maç sonucu sıfır olacaktır arkadaşlar. Onun da bilgisini verim. Evet arkadaşlar, kombinlerimi e, yirmi ikide saat yirmi ikide katıl butonunda V I P katıl ve diğer katıl kuponlarını da paylaşacağım. V I P'de tekli ve yüksek oranlı olarak paylaşıyorum. Sizleri de bekleriz. Gerçekten hani şu maçlara baktığınızda başka yerde zor bulabileceğiniz yüksek oranlı sürpriz maçlar. Bunun üzerine çalışıyorum. Sizler de katılabilirsiniz. E, katıl butonuna gelemeyen arkadaşlar için e, şu an bir çalışma yapıyorum. Yakında onun da duyurusunu yapacağım. E, YouTube'dan gelemiyorum, katılamıyorum gibi birçok sorunda bulunan arkadaşlar var. Bilgisayardan da denemelerine rağmen gelemediklerini söylediler. Onlar için de ayrı bir çalışma yapacağım. Sizler de katılmak isterseniz e, bu videonun altında açıklamalar kısmında linkini bırakacağım. Sizler de gelebilirsiniz. Gerçekten harika gidiyoruz. Umarım e, nazar değmez ve şansımız da devam eder arkadaşlar. Sizlerin de videoya atmış olduğunuz beğeni ve yorumlar için de çok teşekkür ederim. Yine tahminleri kısa ve öz e, tutuyorum. Bu arada kanalın short videolarına da bakabilirsiniz. Orada da tahminlerimi e, kısa kısa attım. Sürprizleri nasıl verdiğimi gösterdim. E, kanalımızda short videolarında inceleyebilirsiniz. Hepinize bol şanslar arkadaşlar. Şimdiden e, teşekkür ederim beğeni ve yorumlarınız için. E, sürpriz tahmini kapan bilen arkadaşımızı da e, bugün V I P grubuna alacağım. E, iyi bir sürpriz bilir, bilirse onu V I P grubuna almayı düşünüyorum ki alacağım da yani. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.